Merhaba canlarım, Ayla Aşk Tarot 2 YouTube kanalıma hepiniz de hoş geldiniz. 2026'nın son videosu Ayla'nın Spiritüel Atölyesi'nde yine hep birlikteyiz elhamdülillah. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Son 10 dakika çekilişine katılmak için adınızı, istediğiniz açılımı, aklınızda biri varsa ve aşk açılımı istiyorsanız onun da adını yazmayı unutmayın lütfen. 2026'nın son videosunda Ayla Aşk Tarot 2 YouTube kanalında biz 2026'da para ve kariyer enerjilerine bakacağız. Neler olacak, neler bitecek, bunlara hep birlikte bakacağız canlarım. Ayla Aşk Tarot kanalımda da diğer kanalımda da 2026 aşk enerjilerine baktık. Deste seç yaptık. Aşk enerjilerine bakmak isteyen <coughs> pardon kardeşlerim de oradan aşk enerjilerine bakabilirler. Şimdi bakalım 2026'nın son çekiliş, 2025'in son çekilişinde bakalım kalbimden kim çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Şimdi hızlıca geçelim canlarım. En temiz niyetlerimi alıyorum. Rabbimin vermiş olduğu duru görü kartlar vesilesiyle en doğru mesajları almaya ve iletmeye niyet ediyorum. Zamansız zamana niyetlendiğimiz bir açılımdır canlarım. Karşınıza ne zaman çıkarsam o zaman için geçerli bir açılımdır. Abone olan olmayan herkes için niyetimi alıyorum. Biliyorsunuz ben ayrı gayrı sevmiyorum canlarım. Bakalım 2026 yılında para ve kariyer enerjilerimizde neler olacak? Önce güncel durum, sonra 2026 enerjileri geliyor bakalım. Amanın kalbim düştü. <coughs> Bir kere benim canlarım şu anda tam bir sabır evresinden geçtiğinizi görüyorum. Maddi manevi bir sıkıntıdasınız. Geçmiş pişmanlıklarınızın çok fazla olduğunu, geçmişte birçok elinize geçen fırsatları yanlış değerlendirdiğinizi, keşke adım atmadığım şeylere adım atsaydım, keşke şunu şunu yapsaydım, şu an bu kadar sıkıntının ve yüklerin altında olmazdım. Keşkelerle yaşadığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Çalışsanız da, çalışmasanız da. Çünkü çalışsanız da olduğunuz ortamda bazı sıkıntılar ve sırtınıza binen ekstra yükler var. Çalışmıyorsanız da aynı şekilde bir sabır evresindesiniz. Ve bu sizi gerçekten çok yormuş görünüyor. Artık benim bundan çıkmam lazım. Artık bir atılım yapmam lazım. Ya iş bulup acilen girmem, çalışmam lazım çalışmayan dostlarım için. Çalışan dostlarım için de ya bu iş yerindeki ortamı düzeltmem lazım, kariyerimi yükseltmem lazım ya da işimi değiştirmem lazım. Böyle böyle düşüncelerde görüyorum ben sizleri.
Bayağı zorlu bir süreçtesiniz. Peki akibette, yani 2026'da sizin kariyer ve para enerjiniz nasıl olacak? Neler bekliyor sizi? Güncel durum çok iç açıcı değil. Allah yardımcınız olsun inşallah. Canlarım benim. Beklentiler alınmamış. Bazı şeyler beklenildiği gibi olmamış. Ama inşallah 2026'da inşallah her şey çok güzel olur sizler için. Bir kere 2026'nın ilk aylarında bu sabır süreci bir süre daha devam edecek olarak görüyorum. Özellikle Şubat ayının sonlarına kadar. Çalışan dostlarım için söylüyorum bunu. Şubat ayının sonlarına kadar sabır süreçlerine biraz daha devam edecekler. Çünkü birazcık daha beklemeleri gerekecek. Bazı beklediği şeyler bekledikleri gibi olmayacak. Bir de şöyle bir şey var. Çalışan dostlarım tedirginlikleri, korkuları, acabalarından dolayı adım atabilecekleri şeylere adım atmıyorlar. Yani kendi kendinize yaptığınız bir blokajınız var. Bunu lütfen yapmayınız, lütfen. Ya yapamazsam ya edemezsem ben bunu kesin beceremem ya zaten bana nasıl olsun öyle olmaz ki falan filan. Bu olumsuz kelimeleri ve sözleri hayatınızdan tamamen çıkartmanız gerekiyor. Çünkü sizi karşılayan çok yeni başlangıçlar, çok güzel başlangıçlar var. Ama siz adım atmakta zorlanacaksınız. Ve bu adım atmakta zorlandığınız noktalar sizleri daha da bir sabır sürecine çekecek olarak görüyorum. Çalışmayan dostlarım, çalışmayan dostlarım için de bu kadar uzun bir süreç yok. Ocak ayında çok geri dönüşler alacaksınız. Bu sabır süreci sona erecek aslında ama şöyle bir şey var. Sizde de aynı tedirginlik ve korkuları görüyorum. Sizdeki bu tedirginlikler ve korkular ya yapamazsam ya edemezsem yine aynı blokajlarla kendinizi kısıtladığınızı görüyorum. Tedirginliklerle, korkularla ben yapamam, ben edemem, ya orada yapamazsam, ya şöyle olursa, ya böyle olursa diyerek karşınıza çıkan yeni başlangıçları birazcık daha sürüncemeye soktuğunuzu, birazcık daha ötelediğinizi ya da cesaret edemediğinizi görüyorum. Ocak ayında özellikle çok güzel de geri dönüşler alacaksınız çalışmayan kardeşlerim de. Ama bir kere bu potansiyelden çıkmalı, kendinizi blokelemeyi bırakmalısınız. Çalışan da çalışmayan da dostlarım, her iki taraf için de söylüyorum. Bunu bir kere bırakmalısınız. Olumsuz enerjileri hayatımızdan çıkartmalıyız. Hayatımızın anahtarı maddi manevi her ne olursa olsun. İki dudağımızın arasında, bunu unutmayalım lütfen.
Ama yine de gelen teklifleriniz çok güzel olacak. Ben bu enerjiyi değiştirmenizi ve cesaretli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü yoksa bu sabır süreciniz Ocak ayından da biraz daha ileride devam edecek bak. Çünkü bunu bırakın. Bu alacağınız teklifler çok güzel olacak çalışmayan dostlarım. Çalışan dostlarım için de aslında bu tedirginlikleri, korkuları atarlarsa Şubat ayına kadar sürmeyebilir. İnşallah beni dinleyip tavsiyeme uyarsınız canlarım benim. Çünkü sonunu düşünen kahraman olamaz, değil mi canlarım? Devam edelim. Tabii ki de düşüneceğiz. Düşünerek adım atacağız ama bazen de o kadar kasmak, germek insanın kendisini çok iyi bir şey değil. Çok iyi bir şey değil. Kendimize güvenmemiz ve inanmamız gerekiyor. Lütfen kendinize inanın ve güvenin. Çünkü özellikle Şubat ayından sonra şansınız açılacak, mutsuzluklar, her şey geride kalacak. Çok güzel çalışan kişiler için kariyerinde yükselişler olacak. Ya bulunduğu yerde üst level'a geçecekler, daha da yükselecekler. Ya da önlerine çok güzel bir iş fırsatı çıkacak ve yine yükselişte olacaklar. İş değişse de değişmese de ciddi bir pik görüyorum, yükseliş görüyorum çalışan dostlarımda. Şu anda işsiz olan dostlarımda Ocak ayının sonlarına doğru bir karar verecekler ve çok yeni ve tutarlı başlangıçlar sizleri bekliyor. Özellikle Ocak ayı bomba gibi geliyor çalışmayan kardeşlerime. Çok güzel yeni iletişimler, çok güzel kapılar açılacak sizlere. Ve bu kapılara tedirginlik ve korkular hissetmeden, barındırmadan hareket etmenizi ben size tavsiye ediyorum. Çünkü size açılan bütün kapılar birbirinden hayırlı ve güzel olacak. Kendinizi blokelemeyin canlarım. Çünkü bu yeni başlangıçlar özellikle bir tane kadının desteğiyle çok çok ilerlemenizi sağlayacak ve çok güzel noktalara gelmenizi sağlayacak. Şu anki hayatınızda bir depresyon, bir çıkmazda hissetme var kendinizi. Bir de çevrenizde geriye dönük olarak aldığınız darbeler, sırtınızdan bıçaklanmış hissettiğiniz noktalar var. Bütün bunlardan da arınacaksınız. Kendinizi daha güvende hissettiğiniz ve para konusunda ve iş konusunda yükselişe geçtiğiniz bir 2026 enerjisi sizi bekliyor. Başlarda her ne kadar sabır süreciniz olsa da özellikle Şubat ayı itibariyle işsizler işine ve işi olanlar da yükselmeye geçecek ve her ikisi için de, her iki taraf için de çok hayırlı gelişmeler olacak. Özellikle parayla ilgili beklemediğiniz yerlerden, hiç ummadığınız, hatta unutmuş bile olabilirsiniz. Bir takım toplu toplu paralarınız var canlarım benim, bilginiz olsun. Özellikle sizin elinize ulaşacak olan Şubat ayından sonra Mart ayının sonlarına doğru bir para ulaşacak elinize ve bu para sizi çok şaşırtacak. Çünkü hiç ummadığınız bir para ve hiç ummadığınız ve beklemediğiniz bir yerden gelecek olarak görüyorum.
Bu süreçte sizi şöyle söyleyeyim, kaosa sürükleyen, sıkıntılara sokan üçüncü kişiler her ne kadar olsa da aynı zamanda bu kaosun içinden çıkartıp hayatınızı dengeleyen üçüncü kişiler de olacak. Bilginiz olsun. Özellikle işsizler işe başladıktan sonra, çalışmayan kardeşlerim benim, Allah yardımcınız olsun. İş arayan canlarım benim. Özellikle işe başladıktan sonra üçüncü kişilerden çok destek alacağınızı, temkinli olarak her ne kadar adım atmaya çalışsanız da, her ne kadar bu şekilde ilerleseniz de en sonunda o cesarete ve özgüvene ulaşacağınızı görüyorum. Ve çalışan kardeşlerim, siz bu yükselişe geçtiğiniz zaman üçüncü kişilerden bazı sekteler görme şansınız var. Bu yüzden çok dikkatli olmanızı 2026'da yükselişe geçtiğiniz dönemde, özellikle Şubat'tan sonra Mart ayında, özellikle Mart sonu veya Nisan'ın başı gibi yükselişe geçtiğiniz dönemlerde bu üçüncü kişilere çok dikkat etmeniz lazım. Özellikle iş ortamındaki bu üçüncü kişiler çünkü sizin ayağınızı kaydırmaya, yükselişinizi kıskanmaya ve hayatınızdaki ve işinizdeki dengeleri bozmaya çalışacaklarını görüyorum. Bu yüzden çok dikkatli olmanızda hayır var güzellerim benim. Devam edelim bakalım. Daha neler bekliyormuş? Sen benim güzel izleyicim, boşuna üzülme işim yok diye, boşuna üzülme param yok diye, boşuna üzülme. Şu anda çalışıyorum ama iş yerinde hiç huzurum yok diye. Hiç üzülme canımın içi, çünkü 2026'da işe, paraya kavuşacaksın ve iş yerinde istediğin kariyere de ulaşacaksın. Bolluk, bereket dolu bir 2026 seni bekliyor olarak görüyorum. Hatta geçmiş kayıplarını bile telafi edeceğin, geçmişte vermiş olduğun kayıpların bile üstesinden geleceğin bir 2026 seni bekliyor. Bir kere çalışan kişiler o kadar güzel bir kariyer yapacaklar ki, kariyerlerinde yükselecekler ki ya bulundukları, şu anki bulundukları ortamda ya da ortamda değil, onu söyleyeyim, ya şu anki bulundukları ortam değişecek, buranın bir dalında ya da aynı yerin bir üst katı olabilir. Anladınız mı? Şu an bulunduğunuz noktada önümüzdeki yıl olmayacaksınız.
Daha yüksek bir yerde olacaksınız. Şu an bulunduğunuz işte ya da değil. İkisinden birisi. Her türlü sizin için çok hayırlı ve çok güzel kapılar, kariyerinizde yükselişler var. Benim çalışmayan kardeşlerime gelince, çalışmayan kardeşlerim de Ocak ayında aldıkları o güzel tekliflerle birlikte öyle güzel iş kapıları açılacak ki ve öyle güzel seçimler yapacaklar ki onlar da iş yerinde diyorum, işlerinde gerçekten ciddi ilerleme olacak. Çok güzel kapılar açılacak ve çok güzel işler bulacaklar. Ve özellikle de onlar da kariyerlerinde pik yapabilecekleri, ilerleyebilecekleri ve maddi olarak özellikle huzura ve refaha erebilecekleri bir iş önlerine çıkacak. Ve kısa zamanda bu maddi sıkıntının ve hayatınızdaki para ve kariyerle ilgili sıkıntıların son buluşunu görüyorum Allah'ın izniyle 2026'da. Ve 2026'nın sonlarına doğru özellikle geriye dönüp baktığınız zaman diyeceksiniz ki ya gerçekten ben bunları yaşadım mı? Gerçekten ben o sıkıntının içinden şu an bulunduğum duruma geldim mi ya? Mümkün değil. Yani çünkü 2026'nın sonlarına doğru kendinize inanamayacaksınız. Çünkü hayal bile edemediğiniz birçok şeye kavuşmuş olacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Atıyorum ben bu borçlardan hiçbir zaman kurtulamayacağım. Hayır. 2026'nın sonlarına kadar, daha doğrusu 8. ayına kadar siz bütün borçlarınızdan arınmış olacaksınız. Ve mesela almak istediğiniz bir şey var ve hayalini bile kuramıyorsunuz. Ona da kavuşmuş olacaksınız 10. aya kadar, bilginiz olsun. Hiç beklemediğiniz paralar elinize geçecek. Hiç umudunuzun olmadığı paralar elinize geçecek. Hem de 2 tane, 3 tane 2026 yılı içerisinde elinize toplu toplu paralar geçmesi var canlarım benim. Geçmişteki kayıplarınızın telafisi var. Geçmişte pişman olduğunuz ve keşke yapmasaydım dediğiniz, kayıplara uğradığınız bazı noktalar var. Bu noktaların telafisi olacak 2026. 2026 özgüveninizi kazandığınız, birçok birçok noktada adım atmaya cesaret bulabildiğiniz, kayıplarınızın size geri ayağınıza tıpış tıpış geldiği, kariyer olarak pik yaptığınız, para olarak huzura kavuştuğunuz, borçlarınızı ödediğiniz bir yeni yıl, 2026 yılı sizi bekliyor. İnşallah da benim gördüğümden bile daha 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 güzel olsun. Diliyorum hiç kimse maddi bir sıkıntı çekmesin. Çünkü ailevi problemlerin birçoğunu gerçekten maddi sıkıntılar gerçekleştiriyor maalesef.
Evet, şöyle söyleyeyim, yani tabii ki de paraya tamah eden bir insan değilim ama şöyle de mantıklı düşündüğümüz zaman her şeyin de parayla döndüğünü görüyoruz. İşte bu noktada çok büyük de sıkıntılara girebiliyoruz. İnşallah Rabbim de yardımcımız olsun diliyorum ki. Ama bu yolda size yardımcı olacak bir kadın ve iki erkek görüyorum. Bu kişilerle de aynı zamanda bu yolda ilerlerken çok yardım alacaksınız ve bu kişiler size çok güzel de kapılar açacak ileride, ben size söyleyeyim. İlerlemenize de yardımcı olacak canlarım. 2026'da para ve kariyer olarak çok şanslı bir yıl geçireceğinizi görüyorum elhamdülillah. Çünkü para ve kariyer konusunda ülkecek bir zor bir dönemden geçiyoruz ve gerçekten para ve kariyere ben bakarken biraz çekinerek baktım. Çünkü yılbaşın yani birkaç gün sonra ve sizlere olumsuz bir enerji aktarmak istemiyorum. Bu yüzden korkarak baktım ama elhamdülillah korktuğum gibi çıkmadı. Gayet de güzel çıktı canlarım. Şimdi gelelim 2026'nın son çekilişinde kalbimden kim çıkacak? Uyku Odası ASMR. <laughs> O nasıl bir şey ya? Herhalde bu şey hani öyle bir şeyler çekip atıyorlar ya, öyle bir kanal sanırım. Kübra Kariyer, KPSS çalışıyor, işi yok, akibet. Ha evet. Ben Kübracığımın evet mesajını okumuştum. Ameliyat falan geçirmiş, sağlık sorunları yaşamış. Bayağı zor bir dönemden geçmiş. KPSS'ye hazırlanıyor inşallah. Çalışamıyor şu anda, iş arıyor. İnşallah Rabbim yardımcısı olsun. Tam kariyerin üzerine de kariyer çıkması çok enteresan değil mi, değil mi? Enerjiler nasıl birbirini çekiyor? En temiz niyetlerimi alıyorum. Rabbimin vermiş olduğu duru görü kartlar vesilesiyle en doğru mesajları almaya ve iletmeye niyet ediyorum. Havva kızı Kübra için. Havva kızı Kübra'nın şu an güncel durumu nedir? Ve akibette kariyer ve para olarak neler olacak bakalım. Soruyordu orada, ablacığım hayatıma bir yön verebilecek miyim? Hayatım düzelecek mi? Gerçekten orada o yazdıklarını okurken bile Kübra'nın ben iki tane geldi. Gel bakalım. O kadar enerjisi bana geçti ki yani ne kadar büyük bir sıkıntıda olduğunu gerçekten ben bile hissettim. İnşallah da Rabbim yardımcısı olsun. Hastalıklarına şifalar versin, dertlerine devalar versin canımın içi inşallah.
Yeni yıl sana gümbür gümbür gelsin. Çok güzel enerjilerle gelsin hayatım. Şu an güncel durumda benim de tahmin ettiğim gibi maddi manevi sıkıntılar yaşadığım bir dönemden geçiyorsun. Gerçekten kendi ayaklarının üzerinde durmaya alışık, maddi manevi güçlü olmaya alışık, hiç kimseye ihtiyaç duymadan yaşamaya alışık bir kadınsın sen. Bu yüzden bu süreçte de çok zorlanıyorsun. Çünkü bağımsız, sadece kendi kendine ayaklarının üzerinde durmaya alışık bir kadınsın. İşte bu noktada da çok zorlanıyorsun hayatım. Ben de böyle yaşamış bir insan olarak seni çok iyi anlıyorum. Gerçekten böyle yaşayan bir insan için bu çok zor bir durumdur gerçekten. Rabbim inşallah kimselere muhtaç etmesin. Hep kendi ayaklarımızın üzerinde güçlü bir şekilde durmayı nasip etsin inşallah. Ve geçmişte verdiğin kayıplar var. Şu anda maddi sıkıntına da neden olan kayıplar var. Geçmişe yönelik keşkelerin var, pişmanlıkların var ve temkinli adımlar atıyorsun. Yine aynı hataları yapmak ya da aynı darbeleri almaktan korkuyorsun hayatım. Bakalım peki akibette neler olacak Kübracığım için? Bir kere akibette şöyle bir şey var hayatım. Konumuzla hiç alakalı değil şu an biliyorum ama eğer evli değilsen 2026 yılı içinde evleneceksin. Evliysen de evliliğinde çok iyi noktalara bir geliş var. Sorunlar varsa düzelmesi var. Bilgin olsun canım benim. Bunu ekstradan gördüm ve söylemek istedim sana. Şimdi kariyerle alakalı bir kere sen 2026'da gerçekten sana çok iyi gelecek. Üçüncü kişilerin de desteğiyle iş bulacaksın sen ama şu an bulunduğun ortamda değil, başka bir yerde bir iş görünüyor sana, bilgin olsun. Biraz başka bir yerde olması ya da olduğun yere mesafeli olması senin kafanı biraz karıştıracak. Bundan dolayı birazcık ya pişman olursam ya yapamazsam diye çok düşüneceksin, çok kararsız kalacaksın. Ama yine de bu işte karar vereceksin olarak görüyorum. Devam edelim bakalım.
Özellikle bir kız arkadaşın olabilir, kız kardeşin, ablan veya olabilir. Bak annen de olabilir. Bir bayanın yardımı ve desteğiyle, Allah'ın izniyle içindeki şüpheleri, korkuları silip sen gerçekten bu işe başlayacaksın hayatım. Hem de senin karşına birden fazla bir iş çıkması var ama sen bu işte karar kılacaksın. Çünkü bu işin potansiyeli daha yüksek, daha sana uygun, maddi olarak da senin çalışma alanın olarak da seni daha rahat ettirecek, daha güzel noktalara taşıyabilecek bir iş. Peki bu iş ne zaman karşına çıkacak bakalım? Yedili vadelerde. Bu iş senin karşına 7 hafta içerisinde çıkacak hayatım. Yani Şubat'ın ortalarında gibi karşına çıkacak olarak görüyorum. Ve sen bu işe ne kadar tedirgin olsan da başlayacaksın olarak görüyorum hayatım. Ve bu işe başladıktan sonra hayatında çok köklü değişimler olacak. Bir kere yer değişikliği. Şu an oturduğun ev, kaldığın yer, her şey değişebilir. Hayatında çok köklü değişimler olacak canım içi. Ve sen bu işe başladıktan sonra evlenmen çok muhtemel, bilgin olsun eğer evli değilsen. Eğer evliysen de bu işe başladıktan sonra köklü değişimler ailecek geçireceksiniz, bilginiz olsun. Ama bu değişimler size çok iyi gelecek. Çünkü hayatınızda bir kaos, hayatında bir kaos, bir sıkıntı, bir üzüntü, bir depresyon hakim. Hepsinden arınacağını görüyorum. Bak sen kariyer sordun, neler çıktı Kübra. Ablasının güzeli. Çok yeni başlangıç, çok güzel bir başlangıç görüyorum. Ve bu iş senin sadece olduğun yerde sayacağın bir iş değil. Kariyer olarak yükselebileceğin bir iş olarak görüyorum. Ve bu işte çok güçleneceksin. Maddi manevi olarak çok güçleneceğini görüyorum. Ve çok güzel de iletişimler kuracaksın bu işle alakalı. Çok güzel övgüler alacaksın. Bu yeni başlangıç sana o kadar iyi gelecek ki. Mükemmel hayatın dengelenecek hayatım. Peki şimdi bir de KPSS'yi soralım. Tamam, bu iş çok güzel. Köklü değişimler var. İşte bulacak. Bir de KPSS'yi soralım. Peki Havva kızı Kübra'nın KPSS'ye çalışıyormuş. KPSS işi olacak mı? Gerçekten kazanacak mı? Memur olabilecek mi?
Hayatım, KPSS'ye çalışıyorsun ama ilk denemede başaramayacaksın, bilgin olsun. Tek bir deneme görmüyorum çünkü. Ve hemen olacak bir şey değil, ben sana söyleyeyim. 2026'da kazansan bile icra edemeyeceksin, ben sana söyleyeyim. Bir sonraki yıl olabilir. Bir sonraki yıl olabilir ya da 2026'nın sonlarına doğru belki olabilir. Ama sen KPSS'yi de kazanacak. İlkinde olmasa da ikincisinde kazanacaksın. Ve sen KPSS'yi kazandıktan sonra da memur olarak devam edeceksin. Bak, bu 2026'nın sonlarına doğru olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu köklü değişim memuriyetle birlikte de gelebilir. Peki ama sen yine de her halükarda sen bir işe girip çalışacaksın o zamana kadar. Bilgin olsun. Tamam mı canımın içi? Mesela ben senin kariyerinde yükseliş gördüm ya, bu yükseliş memuriyete yükseliş olabilir. Peki benim gördüğüm köklü değişim memuriyetle mi olacak? Yani KPSS ile alakalı mı olacak? Evet, sen KPSS'yi kazanacaksın ve onunla ilgili de köklü değişimler seni bekliyor ve çok hayırlı, çok güzel görüyorum. Yani sen hayallerine birdenbire olmasa da yavaş yavaş, adım adım ulaşacaksın Kübra'cığım inşallah. Dilerim yeni yıl Kübra'cığıma da sizlere de hepimize de güzellikler, mutluluklar, huzur, bolluk, bereket getirsin inşallah. Sevenleri sevdiğine kavuştursun. İşsizler iş bulsun. Çalışanlar daha da yüksek kariyere sahip olsun inşallah. İnşallah o ceplerinizden, cüzdanlarınızdan paralar, bolluk, bereket böyle taşsın diliyorum. Hiç kimse maddi sıkıntı çekmesin. Hiçbir çocuk aç yatağa girmesin. Hiçbir baba, hiçbir anne evladına ekmek alamadığı için, evladının ayağına bir çorap alamadığı için üzülüp ağlamasın. İnşallah çok güzel bir yıl olsun diliyorum. Yokluğun ve sefaletin bittiği, terörün sona erdiği, artık şu dünyadaki insanların didişmeyi bırakıp insan olmayı denediği bir yıl olsun diliyorum. İnşallah. Yalova'da olan terör saldırısı ve 3 tane şehitimiz var. Rabbim şehitlerimizin yakınlarına İnşallah sabırlar versin. Şehitlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Ama şehitler ölmez, vatan bölünmezmiş. İnşallah terör saldırıları bir an önce biter. Rabbim inşallah askerlerimizi, polislerimizi, vatanımızı, milletimizi korusun diliyorum ki. İnşallah Rabbim yardımcımız olsun. Bizlere zarar vermek isteyen insanları bizlerden uzak tutsun. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, aşkla kalın canlarım. Yeni yılınız kutlu olsun.